Kanka bak Melis'in yanında arkadaşı da var.
Of, dişi mi?
Kuş mu lan bu?
Yani karı mı?
Kız Umut kız.
Kanka bana yapsana lan he.
Çiğ köfte mi oğlum bu? Yap deyince yapılacak bir şey mi? Bak biliyorum çok zor. Zor durumda bırakmak istemiyorum ama yarım saat insan gibi dur rica ediyorum.
Merak etme, yüz vermem zaten.
İnşallah. Hiç sanmıyorum ama geç. Selam Melis.
Selam.
Ne haber Simge?
İyilik takılıyoruz Melis'le. Bu şey ne?
Ee, bu şey insan. Adı da Umut.
Yunus, yarın Simge'nin doğum günü. Bizim mekanda kutlayacağız. Organize etmemizi istiyor.
Olur, üçümüz ederiz.
Yok ikiniz.
Tamamdır, siz o işi olmuş bilin.
Yunus hayranı olduğum büyük bir rapçi var ama ona ulaşamıyoruz ya.
Sen adını söyle, yarın pastayı beraber üflersiniz.
M C Çorapsız Kundura.
O ne?
Rapçinin iki.
Ha, e, tamam sen o işi olmuş bil.
Oley!
Simge, muhabbetimiz bölünüyor ama önemli olmasa açmazdım. Alo, efendim patron. Tamam geliyoruz. Kanka, kafeden aradılar da acil çok müşteri varmış. İkimizden birisi gitmesi lazım.
Tamam kanka, amcama selam söyle.
Sen mi gidiyorsun?
Oğlum amcam kafede olduğuna göre, ben de sana amcama selam söyle dediğime göre.
Ya kanka, Simge'yi yalnız bırakmasana. Bu seferlik sen gitsin.
Kanka o kızın şu an hayattaki tek isteği senin onu yalnız bırakman.
Yunus, ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok ya, kafeden destek istiyorlarmış da.
Ben merkeze iniyorum motorla. İstersen seni bırakabilirim.
Yok teşekkür ederim Simge, Umut gidecek.
Olur, biz Simge'yle gidelim o zaman ha. Hadi Simge gidelim. Kanka biz gidiyoruz. Kanka görüşürüz. Kanka senin şu motorun anahtarını versene ya.
Veremem oğlum, biz neyle döneceğiz?
E ben nasıl döneceğim?
Git oğlum bul bir şey işte, başının çaresine bak.
Oğlum dağın başındayız. Ne otobüs geçer ne taksi geçer. Artık ırzıma mı geçerler, tecavüz mü ederler?
Tamam gel, ben döndürürüm seni gel. Melis ben hemen geliyorum. Tamam. Gel.
Kanka. Niye durduk?
Merkeze göndereceğim işte seni.
Nasıl?
Paraşütle.
Hayatta olmaz. Kanka bak dağ başında yürüyerek inerim, sürünerek inerim ama hayatta paraşüte binmem. Oğlum yükseklik korkum var. Bu paraşüte beni hayatta hiç kimse bindiremez.
Kanka bak sen beni dinle, Simge paraşüte binen erkeklere bayılıyormuş oğlum.
Vallahi de lan.
Tabii lan. Gel sen beni dinle gel.
Deli zekalılar. Deli zekalılar. Her günümüz olay, cepte paranın ay. Kimine dikenli hayat, kimine kolay. Kaçırdı aklını yine bir mahalleli. Deli zekalılar yine bir suç işledi. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Nerede bir akıllı ederiz hep deli. Niyetimiz kötü değil, hayat cilveli. Yine mi bizi arıyor komiser abi? Deli zekalılar yine ne suç işledi? Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok.
Gel. Emre abi sana zahmet bunu bizim dükkanın önündeki plaja bırakıver abi. Haydi bakalım.
Lan Yunus eğer ki var ya o simgeyi bana yapmazsan var ya seni mahvederim oğlum.
Hadi oğlum.
Simge bir çılgın gibi uçacağım şimdi senin için.
Hadi hadi. Haydi. Çalış oğlum, adam gibi çalış bak. Aldığın paranın hakkını ver. Koş çalış hemen. <laughs>
Ne oldu, halledebildiniz mi?
Evet yine birinin daha hayalini gerçekleştirdim.
Umut'un mu?
Evet en büyük hayali paraşüte binmekmiş. Ben de bütün masrafları üstlendim, paraşüte bindirdim.
Ya çok iyisin gerçekten. Bazen inanamıyorum nasıl bu kadar iyi oluyorsun. Eminim Umut şu anda bulutların arasından sana dua ediyordur.
Yani.
Yunus! Allah belanı versin oğlum. Abi yavaş abi, bulutlara çarpacaksın. Başım dönüyor. Bayılacağım galiba. Geldik mi?
Beni en mutlu eden şey karşımdaki insanın sevinç gözyaşlarıdır Melis.
Ya yarın da Simge'nin hayalini gerçekleştireceksin.
Şu rapçi mevzusu mu?
Hı hı. M C Çorapsız Kundura.
Daha önce duymadım sanırım. Yeni mi piyasada?
Evet yeni çıktı ama konserleri kapalı gişe.
Tamam, ben bugün bulurum onu.
Teşekkür ederiz.
Gidelim mi?
Olur.
Tamam, haydi bakalım.
Allah'ım tövbe yarabbi. Tövbe yarabbim, her şey tövbe. Her şeyden tövbe.
Oo, hoş geldin patron.
Amca estağfurullah ya.
Yok yok öyle deme. Ben sabah erken geliyorum, dükkanı açıyorum, yerleri temizliyorum, borçları topluyorum. Kim patron?
Amca yoğunluk var bizim tarafta.
Ne tarafta?
E, konser işleri, organizasyon falan.
O işlere de mi girdiniz lan?
Amca girdiniz de kelime, hiç çıkmadık ki.
Umut nerede?
Gelmedi mi?
Yok gelmedi.
Gelmiş olması lazım.
Gelmiş olması lazım bence de. Tut şunu. Geç bir destek at. Serseri.
Nevzat kolay gelsin.
Komiserim kapıdan ses geliyordu da biri gelir sizi uyandırır diye ben kapıyı tamir edeyim dedim.
Yani kapıyı yerinden söksen ancak bu kadar gürültü yapabilirdin. Hem sonra ben uyumuyordum ki gözlerimi dinlendiriyordum Nevzat.
Komiserim dün gece sahnede çok iyiydiniz. Vallahi çok duygulandım ya.
Estağfurullah. Öyle içimden geldi, bazen oluyor işte. Sen de öyle yalnız tam görev adamısın ha. Gecede en ufak bir eksik yoktu.
Kolay gelsin komiserim.
Merhaba komiserim.
Hayırdır? Baskına mı geldiniz elinizdekilerle?
E komiserim biz hep böyle geziyoruz biliyorsunuz. Hatta dün de şahit olmuştunuz ya.
İçimizdeki esnaf kültürünü yaşatmak adına komiserim.
Oldu be. Kahveci de çaydanlığıyla gelsin. Olur mu öyle şey ya?
Siz bu elinizdekilerle içeriye nasıl girdiniz?
E komiserim kapıda duran polis memuru bizim akrabaydı. Sağ olsun huyumuzu suyumuzu da biliyor. İçeri aldı bizi.
Senin o akrabanın son günü olabilir.
Neyse neyse. Niçin geldiniz? Mevzu ne?
E komiserim Yunus'u evden çıkartıyorlar. Evi de satılığa çıkartmışlar. Hani bu konuyu biz de esnaf olarak sizle paylaşmak istedik.
Ailesinden kalan tek hatıra yeri de orası komiserim.
Allah yardımcısı olsun. Biz ne yapalım ki?
Hadi ya. Bak bu hiç iyi olmadı. Durun bir düşünelim ne yapabiliriz diye. Bir bakalım. Bilgilendirdiğiniz için de sağ olun. Eyvallah. Yalnız o elinizdekilerle bir daha karakolun bile önünden geçeyim demeyin. Hadi.
Tamam komiserim.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Kolay gelsin komiserim.
Hayırlı işler komiserim.
Vay be. Yunus'un mevzusu da fena oldu bu evden çıkmaz.
Müdürüm, ben bir Umut'a bakmaya gidiyorum. Kolay gelsin size. Kalk lan. Yan lan.
Oğlum öldürmeye kalktın yetmedi bir de tokatlıyor mu lan he?
Abartma oğlum. Şuradan şuraya geldin lan altı üstü.
Oğlum Allah ettim dualarını sana ettim bedduaların haddi hesabı yok lan.
Taklit edilemeyen tek şey cesarettir. Hayatta her zaman cesur olmak lazım oğlum ya.
E bir dahakine sen bin o zaman.
Bakarız.
Biz bu organizasyon işinden para alacak mıyız sen onu söyle.
Oğlum ne haldesin hala parayı soruyorsun. Kalk bir dükkana geçelim şu işlere bakalım. Kalk. Kaskı da var. Ver adamın şeyini ver, kaskını maskını ver. Oğlum bir numara buldum. Bu M C çorapsız kunduraydı değil mi bu adamın adı?
Evet evet.
Arıyorum.
Çorapsız kundura.
Merhaba, kolay gelsin. M C çorapsız kundura mı? Kardeşler kundura mı? Siz de mi rapçisiniz? Ha siz gerçek kunduracısınız, anladım. Abi benim bu ayakkabının astarı çıkmış da astar atıyor musunuz? Ne kadar olur? Düz elli olur mu abi? Tamam, tamam. Konum var, ben gelirim oradan. Tamamdır, görüşürüz. Oğlum bu kunduracılık yapan kunduracıymış. Bize kunduracılık yapmayan kunduracı lazım. Yanlış numara.
Ayakkabı, çorap, kundura. Tamam o zaman kanka sen şu numara bulma işini hallet. Ben de pastayı halledeyim ha.
Oğlum becerebilir misin?
Ayıpsın oğlum sen bana güven. Hallederim ben.
O zaman şöyle parti ortamına uygun, cafcaflı, gösterişli, şaşalı bir şey yaptır bakayım.
Hemen gidiyorum.
Hadi lan bir kere güveniyorum sana.
Ayıpsın.
Can kardeşler kundura, öz kardeşler kundura,
Tamam abicim, benden yana her şey tamam. Sen merak etme, hadi görüşürüz.
Her şey tamam değil mi? Sorun yok.
Her şey tamam kanka. Organizasyonu yaptım, biletleri kestim, pastaları hallettim. Okey.
Tamamdır. Annenle babanı da ara lan, onlar da gelsin takılırlar.
Oo, babam çoktan gitmiştir bile, sen ne diyorsun?
Oğlum mahalleliyi de çağıralım lan.
Oğlum hiç başımıza da dert açmayalım ya. Vallahi hiç gerek yok. Heh?
Ya bir şey olmaz oğlum, takılırlar ya. Onlara da değişiklik olur.
İyi tamam hadi.
Gel arayalım gel. Evet, amcaların amcası ve müdürlerin müdürü. Akşama hazır olun.
Neye hazır olalım lan?
Parti var. Siz de davetlisiniz.
Kim düzenliyor partiyi?
Bu gördüğünüz şahsiyetler.
Lan oğlum daha sipariş alamıyorsunuz. Parti mi düzenlediniz?
Amcacığım çok kırıcı oluyorsun ama. Akşam mekana gel ve anın tadını çıkar.
Hiç sanmıyorum.
Amca akşam parti var malum. Bizi bugün biraz erken çıkmamız lazım.
Derken ne kadar erken?
Ee, amca bizim şu an çıkmamız lazım.
Çok erken oldu, çıkın.
E tabii kolay değil birden fazla işi layıkıyla yapmak.
Umut çık.
Akşam partide görüşürüz. Buralar size emanet.
Kolay gelsin kasap efendi.
Sağ ol dönerci, hoş geldin.
Yunus'la Umut akşam parti düzenliyormuş. Bize davet ettiler.
Vay be keratalara bak, ne partisiymiş.
Doğum günü partisi. Konserde olacakmış.
Ha, o zaman ben satırımı bileleyim de parlak görünsün.
Ya millet partiye giderken gömleğini ütüler. Biz satırlarımızı bile eliyoruz.
Dönerci unutma, satır kasabın gömleğidir.
Neyse benimkini de bileyle de akşam mahcup olmayalım adamlara.
Tamam tamam, şimdi işim var, akşamüstü gel al.
Tamam akşam uğrarım, hadi kolay gelsin.
Hadi bay.
Hazır mısın Ragıp?
Hazırım hayatım. Şunları da çantana koy.
Bunlar ne?
Zengin partisine gidiyoruz hayatım. Çerez artar, pasta artar, onları korursun.
Hmm, damacanadaki su da bitmiş. Onu da götürelim mi Ragıp?
Ya işte bana bunlarla gel hayatım. Yalnız araba yok, taşıması zor olmaz mı?
Düşündüğün şeye bak. Bir ucundan ben tutacağım, bir ucundan sen canım.
Yemin ediyorum evi çevirecek kadınsın ya. Tamam öyle yaparsın hadi.
Şaka yapıyorum Ragıp, şaka. Hadi bırak şunları gidelim.
Olsun. Her şakanın altında bir ciddiyet vardır.
Bunun altında bir şey arama Ragıp. Hadi bırak şunları gidiyoruz.
Birini alsaydım bari.
Ragıp hadi.
Rapçi hazır mı?
Kanka büyük bir sıkıntı var.
Ne oldu lan?
Kanka bileti cumayı cumartesiye bağlayan gece almışım. Oysa ki cumartesi pazara bağlayan gece almam gerekiyordu.
Ya Umut senin yapacağın işin ben ya.
Çocuklar oğlum şarj aletim oldu. Her şey yolunda mı? Ha, iyi miyiz?
Ya
Kapılar bacalar yıkılıyor.
Büyük bir sıkıntı var bilet.
Ya amca bunun olduğu bir yerde her şey yolunda gidebilir mi ya?
Ne oldu lan?
Bileti yanlış almışım.
Lan oğlum ya sen dua et bu bilet almış ya. Bunun bilet alması bile büyük marifet ya.
Tamam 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 ben hallediyorum. Ee, kostümleri neredeydi bunun?
İçeride.
Tamam sahneye ben çıkıyorum. Kostümleri giyeceğim, sahneye ben çıkıyorum.
Ee, seyirci anlamaz mı? Şarkıyı nasıl söyleyeceksin? Sözleri falan ezberinde mi?
Lan ne sözü oğlum ya? O ye deyip duruyorlar zaten sadece.
Ya bir dakika bir dakika çocuklar panik yapmayın ya. Ben de çıkarım sahneye.
Ne yapacaksın sahnede amca?
Nasıl ne yapacaksın ya? Benim türlü çeşit şakalarım var. Beyaz hacca gitmiş. Yok işte uşağı ne hale getirdim falan bu tarz ya.
Ya dur hele amca.
Tamam tamam rap yap, rap yaparım. Acayip rap yaparım ha. Bak.
Bu mu rap?
Evet.
Amca ayakta zor duruyorsun. Yapma Allah aşkına ya.
Ha? Niye unutuyorsun lan? Niye unutuyorsun lan bileti? Oğlum sende neyin eksikliği var lan? Sen güneşe mi çıkmıyorsun? E vitamini mi almıyorsun? Dikkat et bunlara.
Nasılım amca?
Vay arkadaş bu nedir ya? İnanılmaz şaşırdım, heyecanlandım değişik bir... Oğlum sen en kral rapçiden daha rapçi olmuşsun ya. Aşırı rapçi.
Ne sandın amca? Her numara var yeğeninde. Şimdi birazdan sahneyi sallayayım da görsen.
Sana helal olsun. Veriyorum anonsu.
Yapıştır gelsin.
Aslanım benim be. Vallahi çok duygulandım ya. Sanki oğlunu ilkokul müsameresine hazırlayan baba gibi hissettim vallahi. Neyse hadi. Hadi bakalım. Aslanım benim. Veriyorum anonsu.
Hakkını helal et be abim.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Şimdi de karşınızda sözleriyle dünyanın gidişatını değiştiren, besteleriyle savaşlar başlatıp savaşlar bitiren M C Çorapsız Kundura geliyor. Alkışlarınızla.
Evet Alanya, elleri görelim. Haydi bakalım. Oh yeah. Sizdeyiz şimdi. Oh yeah Alanya. Deniz, kum, güneş, gökyüzü. Kola, su, çay, kahve. Saatim, arabam, evim, yatım, katım. Yo yeah, haydi eller. Kopuyoruz Alanya. Şimdi buradayız.
Araba, motor, traktör, damperli kamyon. Çimento fabrikası. Cam sanayi, oto sanayi. Korona, midye, sahil, deniz. Arabam var, yatım var, katım da var. Oh yeah. Haydi Alanya eller. Oradayım, buradayım. Şuradayım. Ayakkabı saat. seksen bir il. Her yerdeyiz. Haydi Alanya kopuyoruz. Karton süpürge. Ayakkabıcı, tırnakçı, kasap ve bakkal. Oh yeah. Yeah. Koltuk, sandalye. Mutfak dolabı ve gardırop. Tuvalet ve banyo. Yeah. Oğlum Allah senin belanı versin lan Umut. Ayarladım dediğin pasta bu muydu?
Oğlum param buna yetti. Hem belki kız böyle mütevazı şeylerden hoşlanıyordur ha.
Mütevazı şeyler sevse böyle bir parti organize eder miydi?
Ay Simgecim ya belli ki bu gerçek pasta değil yani. E, o gelene kadar biz bunu keselim sonra daha büyüğünü getirtiriz zaten.
Neyse e, bıçak verin, bıçak alalım.
Al kız al. Daha yeni bir eğitim. Tut tut al.
Ya oha kasap ya, danaya mı giriyorsun? Daha ince bir şey lazım bize.
Bununla daha kolay kesersin. Bu da yeni bilendi.
Yok mu arttıran? Biriniz de çıkarıp silah versin.
Buyurun. Nevzat, kaldır bakayım silahı.
Allah'ım herkesin en mutlu günü olsun diye parti düzenledim. Şu olanlara bak ya. Arkadaşlar parti iptal. Şunları da vereyim.
Şey Simge pasta üfle.
Hala Simge diyor ya. Hem karnım doysun hem pastam dursun istiyorsun be.
Neyse arkadaşlar hadi biz de toplanalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yaptıklarım için çok pişmanım. Affet beni sevgilim, perişanım. Gel gel benimle birlikte barışalım.
Kız burada değil ki.
Nasıl ya? Partiye katılacağını söylemişti.
Oğlum sen kızı görmeden mi evlenme teklif ediyorsun?
Var ya hep sizin yüzünüzden bu kadar uzadı bu iş.
Kız gelmeyecekse o yüzüğü alabilir miyim? Olmazsa zorlamanın bir alemi yok. O yüzüğü ver de başka sevenlere vesile olmuş olursun.
Kardeşim sen önce diz çökmesini öğren. Böyle evlilik teklifi mi olur ya? Biz de tuvaletini yapacağız sandık.
Sen sahneye çıkar çıkmaz burnumuzu kapattık. Operasyona hazırladık kendimizi.
Ne sanıyorsunuz siz ya? Tabii, tabii. Gülün gülün. Gülersiniz tabii. Keşke her şey dışarıdan bakıldığı gibi olsaydı. Keşke her şey insanın kendi elinde olsaydı. Hiç merak ettiniz mi neden diz çökemiyorum diye? Yok. Arkadaşlar ben köyde doğdum büyüdüm. Küçük kardeşim yıllar önce damdan düştü. Belden aşağısı tutmaz oldu. Bizim köyde küçük bir sağlık kabini vardı. Ve evimize oldukça uzaktı. Kardeşimi yıllarca sırtımda taşıdım. Kardeşimi oraya götürürken anacığımın gözyaşları dinsin diye her şeyi yapıyordum. Kardeşim kilo alıyordu ve ben de zayıflıyordum. Beş yıl boyunca, tam beş yıl boyunca kardeşimi sırtımda taşıdım. Anamın yüzü güldü. Kardeşim yürümeye başladı. Ama gördüğünüz gibi ben diz çökemez oldum.
Ee?
Neyse. Evet, partimiz hız kesmeden devam ediyor.
Ya bir hız kessin Yunus artık ya. Yeter şu gazdan ayağınızı bir çekin ya. Doğum günü partisi mi, ölüm günü helvası mı belli değil. Yeter ya.
Hadi neyse o zaman herkes evine gitsin. Hadi.
Ne güzel eğleniyorduk ya. Hemen su koyuveriyorsunuz.
Yapmayın hadi. Ben çıkarım sahneye.
Ne yapacaksın sahnede amca?
Nasıl ne yapacağım ya? Benim türlü çeşit şakalarım var. Beyaz saça gitmiş, uçağı ne hale getirdim falan yıkarım ortalığı.
Ya dur amca ya.
Tamam rap söylüyorum. Rapten anlarım. Bak seyret. Bu tarz. Acayip rap yaparım ha.
Bu mu rap?
Ha?
Amca ayakta zor duruyorsun. Yapma Allah aşkına ya.
Aman iyi be.
Giyinip geliyorum ben.
Yani. Millet niye unutuyorsun lan? Ha? Milleti niye unutuyorsun lan? Adam sinirli bak ya.